Evet arkadaşlar. Bakın güneşli, hafif rüzgarlı bir günden yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Rotterdam, Hollanda. Gelin videomuzu market görüntüleriyle açalım arkadaşlar. Şöyle girelim. Nescafeler bir doksan dokuza düşmüş. Alacağım fazla bir şey yok. Sadece bir kraker alacağım böyle. Ara öğünlerde arada ekmek yerine kraker yemesi iyi oluyor. Hafif tutuyor insanı. Trap diyor, merdiven on iki doksan dokuz. İyiymiş. Şuradan krakerimizi alalım gidelim arkadaşlar. Bakalım reklam şeyinde neler varmış. Bisiklet kaskları var. Nedir bu? Yağ. Hollanda turşuları. Hollanda'nın kornişon turşuları böyle. Zoet zuur diyor. Tatlı ekşi. Zuur ekşi, zoet tatlı. Arası yani bu. Böyle kavanozu doksan dokuz yetmiş sekiz. Bu kendi markası Ears the Best. Böyle dilimlenmişi de var. Bakın. Değil mi? Hemen yanında böyle nedir? Yağlar var. Zeytinyağları. Salata için beş yetmiş beş diyor. Böyle büyükleri de var. Ayçiçek yağı bir kırk sekiz diyor. Salata desertler, yani içine dökebileceğiniz soslar. Hazır çorbalar da satılıyor böyle arkadaşlar bakın. Domates. Ondan sonra mantar. Kip, tavuk. Bu şekilde içi sıvı. Yani ısıtıyorsunuz, yiyorsunuz. Erik beş yüz gramı bir yirmi dokuz diyor. Şöyle iyi görünüyor. Değil mi? Pink Lady elmaları iki kırk dokuz altılı set. Stroop. Stroop bir kırk dokuz. Stroop Hollanda'nın pekmezi arkadaşlar. Kit Kat'ın cornflakes'leri çıkmış. iki doksan dokuz diyor. Lion'ın da var. Şu krakerlerden alayım bakın. doksan dokuz kuruş diyor. iki yüz elli gramı. Cornflakes de aldım. İki bundan alayım. Başka bir tane de şundan mı alsam? Veyahut da şundan. Bunlar da iyi oluyor. Voordeel verpakking diyor.
Yani fazladan koymuşlar. Normal paketten biraz daha fazla. Burası da balık bölümü. Bu isli balıkları seviyorum arkadaşlar. Böyle islenmiş şekilde pişiyor. Hani normal balıkları fazla sevmiyorum ama böyle islenmişi seviyorum. İsli eti seviyorum. Balık da islendi mi o da hoşuma gidiyor. Bunlardan alıp yiyorum. Fiyatlar da bakın böyle. iki yüz kırk gramı dört kırk dokuz. Burası Türk bölümü. Burayı da göstermiştim size bakın. Sucuk. Sucuktur. Lahmacundur. İşte ayrandır. yetmiş dokuz kuruş. Böyle dilimlenmiş salamlar. Değil mi? iki kırk dokuz. Arzum'un hindi salamı. Burası da Hollanda bölümü. Peynir alalım. Ne diyor? bir yetmiş dokuz diyor. Şöyle bu hoşuma gidiyor benim. Bu Jong kaas. Jong genç demek. Bir tane bundan alayım. Bu da oud demek, eski. Onların bir de araları var. Mesela Belegen, e, Jong Belegen. Şöyle diyelim. E, şu Jong genç, yeşil olanı. Ondan sonra Jong Belegen gelir arkadaşlar. Biraz daha aroması fazla. Sonra normal Belegen gelir. Aklınızda bulunsun. Biraz daha aromalı istiyorsanız. Yani şöyle göstereyim sırasıyla. Jong, Jong Belegen, Belegen, ekstra Belegen biraz daha aromatik. Sonra oud eski, sonra ekstra oud, ekstra yaşlı. Yani şu şekilde gider bakın. Jong, Jong Belegen, Belegen, ekstra Belegen, oud, ekstra oud. Yani Hollanda'ya yeni gelmiş arkadaşlar hangi çeşit peyniri alacağını bilmiyorsa işte burada sizlere bunu izah ettim. Ben seviyorum. Ben biraz daha aromalıyı seviyorum. Böyle ekstra Belegen oud. Şuradan bir yoğurt alalım arkadaşlar. Şuradan buzdolabına girelim. Burası buzdolabı. Biliyorsunuz ben genelde Yunan yoğurdu alıyorum. Türk de var bakın. Türk yoğurdu da var. Farklı Hollanda'nın da Yunan veya Türk yoğurdu şeklinde var. Bakın bu da Grieks yazıyor. Ama ben bu yoğurdu seviyorum arkadaşlar. Bu bizim ağız tadımıza çok yakışıyor. Aklınızda bulunsun.
Böyle pankekler gelmiş bakın. Hani evde kendiniz yapıp tavada yapıyorsunuz ya. Kaç tane var? İçinde sekiz tanesi bir altmış dokuz arkadaşlar. Yani yapmanıza gerek yok. Gelin burada üç kırk verin. on altı tane değil mi? Kahvaltı için pankek. Hazır yemekler. İşte Endonezyalı arkadaşların veyahut da işte tipik Hollanda yemeği. Hutspot mesela. Hutspot şu yemek tam tipik Hollanda yemeği. Bu da bloemkool brokoli. Yanında et. Pizzalar değil mi? Salamili veyahut da işte kurutulmuş etli veyahut da şu şekilde sosuyla beş euro evde yapmak için. İtalyanların sarımsaklı focca, focaccia ekmeği ikisi bir doksan dokuz. Mesela kippensoep tavuk çorbası, taze tavuk çorbası alıp ısıtıp yiyor arkadaşlar. Ben alıp yemiyorum arkadaşlar bunlardan. Ama isteyen alıp yiyebilir. Mesela hot dog arada bundan alırım. Hot dog böyle bir elli dokuz ikisi. Tavuk hot dog. Ketçap mayonez de içinde oluyor. Yani lezzetli olabiliyor. Şöyle yavaş yavaş kasaya doğru gidelim. Bir de Hollandalıların sık sık yediği bütün yani yıllardır bu var. Ee, buranın özel kahvaltı şeyleri. Ekmeğe yağ sürüp üstüne bu şekilde beslag deniyor bunlardan dökülüyor. Mesela bu da böyle şu bakın biri mavi biri pembe, görüyor musunuz? Mesela burada çocuk doğdu mu adettendir arkadaşlar. Çocuk çocuk doğduğu zaman e, gelen misafirlere bu kraker sert bisküvitlerin üstüne böyle yuvarlak krakerlerin üstüne yağ sürüp bundan dökülüyor. Bunların tadı da şey gibi anasonlu. Hani sevmeyebilirsiniz tadını. Ha, hele bir de o kombinasyon yağ, anason ve kraker farklı bir tat. Ama bu böyledir arkadaşlar. Mesela hastanede doğum yaptı hanımınız veyahut da bir tanıdığınız, ne olur? E, hastanede bile o önünüze getirilir yani e, ziyaret etmeye gittiğiniz zaman. Evde de verilir. Hollandalıların eski kalmış yani belki elli belki yüz senelik adetleri. İçecekleri de seviyorum arkadaşlar. Taksi, bu ananaslı guavalı karışık şekersiz, onu beğeniyorum. Bir de Viking'inleri de seviyorum. Şöyle bir elma suyu alayım.
Bir tane de taksi alayım. Değil mi? doksan dokuz kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bir buçuk litresi. Ve kasaya doğru gidelim artık. Çıkalım. Yani videoyu bu şekilde market, e, görüntüleriyle açtık. İyi de oldu. Bakalım bundan sonra nerelere gideceğiz, nerelerde gezeceğiz, nerelerde bulunacağız, nerelerde hayatımızın keyfini, her anını, her saniyesinin keyfini çıkartacağız arkadaşlar. İnişli çıkışlı arkadaşlar. Her anı insanın aynı olmuyor ama biz ne yapıyoruz? Her anından keyif almayı biliyoruz değil mi? Kasaya girdik. Bunlar da arabalarımız böyle. Ve on altı doksan dört tutmuş arkadaşlar bir çanta. Bu hafta çok güzel bir hava var arkadaşlar. Bu hafta demeyelim de üç dört gün boyunca havalar güzelleşecek. En azından şöyle söyleyeyim, güneşli. Bakın. Şöyle güneşli, çocuklara bakar mısınız ne güzel. Oturmuş annelerini bekliyorlar. Karşımızda çiğ köftem. Çiğ köftemin yanından şöyle bakın, çiğ köftemin karşısında da Dirk van den Broek, yani Bim. Bim veyahut da Şok. Onun karşısında çiğ köftem. Nasıl? Rüzgarlı arkadaşlar, ses biraz bozuk gelebilir ama bakın sokaktaki ağaçların güzellikle güzelliğine bakın. Ne güzel açtılar. Öyle değil mi? Bakın. Ve şu restoran da çok güzel değil mi arkadaşlar? Gelip de bir gün bir şey içmedim ama şu güzelliğine bakın. Hollanda'nın en dar evi. Bakın bin sekiz yüz doksan yedi bu ev Hollanda'nın en dar. Bazen arkadaşlar çok tuhafıma gidiyor biliyor musunuz? Hani beni izliyorsunuz mesela, Türkiye'den izleyen arkadaşlara daha fazla ilgimi çekiyor. Mesela bu, ben burada doğdum, büyüdüm. Hiçbir zaman Türkiye'de yaşamadım. Sizler Türkiye'de doğup büyüdünüz. Ama aramızda bir bağ var değil mi? Ne, nedir o bağ? Dil. Ama sadece dil değil. Bence sadece dil değil. Yani aynı topraklardan, aynı kültürün insanı olduğumuzda Ben burada ne kadar da hep hayatım boyunca burada yaşamış olsam bile hiçbir gün, e, tabii tatile geldim Türkiye ama bir gün Türkiye'de temelli hayatımı yaşamış olmamış olmama rağmen bu çok ilginç geliyor arkadaşlar bana. Ama gerçekte. Demek ki kaç yüzyıllar da geçse gitse bir şeyler kalıyor birbirlerim, birbirimizde. Muhakkak kalıyor. Ne olduğumuzu, kim olduğumuzu unutmuyoruz. Onun için de korkmaya gerek yok diyorum ben. Hani asimile olacaksın, korka, korkuyor ya insanlar. E, benliğini unutacaksın, kaybedeceksin, kimliğini kaybedeceksin. Kaybetmiyor arkadaşlar. Yani dış görünüşünden de kaybolmuyor. Konuşma şeklinde de. E, dünyadaki bütün her şeye bakın. Gördüğümüz her şeye bakış açım bile farklı oluyor başka kültürdeki insanlardan. Dilini de unutmuş olsan bakış açın kalır. Bakış açını unutmuş olsan dilin kalır. İkisini de kaybetmiş olsan görüntün kalır. Evet. Arkadaşlar neredeyiz? Neredeyiz? Hava güneşli. Tam bir yaz havası var. Bakın. Strand. Plaj demek. Birinci, ikinci diyor. Park yeri var, yeme yeri var ve de güneşlenme yeri var diyor. Burası arkadaşlar Rockanje. Yazarım da size Rockanje. Hatta yazmama gerek yok. Bakın oradaki levhada görebilirsiniz. Burada da plaj var arkadaşlar. Burası biraz daha böyle batı güney Hollanda'ya düşüyor. Rotterdam'dan aşağı yukarı bir kırk elli kilometre mesafede. Buradan engellilere çıkma yeri yapmışlar. Bakın şu şekilde. Birazdan da yürüdüğümüz zaman dört yüz beş yüz metre ileride plajımız. Kuzey Denizi arkadaşlar. Badstrand Rockanje Eerste Afslag diyor. Gidelim mi? Beraber gidelim. Sağ tarafımız ormanlık. Böyle direkt gittiğimiz zaman plaja varacağız arkadaşlar. Evet. Bakın. Aşağı yukarı iki yüz üç yüz metre geldim. Böyle sol tarafta panekuk, pankek yapan yerler var. Kafeler. Yeme içme alanı yapmışlar. Şu arkada da deniz gibi duruyor. Oraya doğru da yürüyorum. Sol tarafımda tenis kortları var diyor arka tarafta. Bakın. Birazdan burada bir şeyler içerim yerim. Gelmişken menü. Irish Coffee, pizza. Margarita on doksan beş diyor. Değil mi? Nutellalı bilmem neli işte. Bakalım.
Şöyle. Dining on the tafel diyor. Burası da patat yani fritçi. Şurası tuvalet. Yanında da patates kızartması yeri var. Hemen dondurma alabilirsiniz. Patates kızartması. Güzel. Şu ileride de deniz. Evet. Şöyle bir dondurma aldım. Soft ice deniyor buna. Soft yumuşak demek. Ice da dondurma arkadaşlar. Bu aynı işte McDonald's'ta veyahut da Burger King'de alınan dondurma var ya. O üstünde de böyle nootjes yani e, fındık ve şeker parçaları, parçacıkları. Yiyelim. Hem yiyeyim, elimde güneş de var, güzel sıcak hava. Hem de ne yapalım? Denize doğru gidelim bakın. Böyle bir yer işte. Yani aklınızda bulunsun. Rockanje gelip burada yaz aylarında denize, plaja girebilirsiniz. Evet. Plaja indik arkadaşlar. Park yerlerinde gördüğünüz open bar tuvaletler. Bakın restoranlar. Hem sağlı hem sollu. Değil mi? Dondurmam şu halde. Bakın çocuklar, çoluk çocuk. Plajda oynuyorlar. Güneşlenenler, restoranda yiyenler, içenler. Böyle bir yer işte. Buranın Scheveningen, Den Haag, Scheveningen veyahut da Zandvoort veyahut da Hoek van Holland dediğimiz plajlardan farkı arkadaşlar. Bakın burası koy şeklinde. Böyle. Ee, yani denizin şeyini göremiyorum. Açık olan tarafını göremiyorum. Yani bak karşıda da kara var. Ondan dolayı deniz çok durgun. Yani çoluk çocuk çocuklu insanlar için birebir mükemmel bir yer yani. Veyahut da denize girmek isteyip ama fazla yüzmek istemeyen, yüzmeyi bilmeyen veyahut da az bilen kişiler için. Burada böyle insanlar girebiliyor arkadaşlar. Bir de düşünün burayı Temmuz, Ağustos nasıl olur? Yer bulamazsınız. Bakın şöyle arka tarafı göstereyim size. Badlust iki tane restoran var. Yukarıda ay. Güzel değil mi? Bu da benim. Elimde dondurma. Çocuklar taş topluyor. Bir bölümü orada karşıda bakın giriyor ayaklarıyla.
Evet, böyle bir ortam işte arkadaşlar. Şöyle bir hemen uğradım buraya gelmişken. Şimdi de yavaş yavaş geri arabama doğru gideceğim ve oradan Rotterdam. Güzel bir tatil mekanı işte. Tuvaletler böyle pasanızla ödeyip girebiliyorsunuz. Çam ağaçları. Değil mi? Sessiz, sakin. Evet, böyle bir ortam. Hoş bir ortam. Pannenkoekhuis diyor. Pannenkoekhuis diyor. Mini golf oynayabiliyorsunuz. Çocuklar üç doksan beş, yetişkinler dört doksan beş diyor bakın. Burada ve pizzalar, bütün pizzalar da dokuz doksan beş. İyiymiş. Bugün pazar. Pazar yürüyüşü yapıyoruz. Havalar güzelleşti artık. Beraber yürüyüşlere devam edeceğiz arkadaşlar. İnsanlarımız ne güzel bakın. Herkes ailesini almış, çoluğunu çocuğunu yürüyor diye güzel temizlik yapmış bakın. Tertemiz çıkmış her yer. Neredeyse yarıladık arkadaşlar. Şöyle karşıda Rotterdam merkez görünüyor. Şu karşıda da sonra başladığımız nokta diyelim. Ama Rotterdam merkez tam buradan çok güzel şekilde görünüyor gördüğünüz gibi.
Kruidvat. Bunaltıcı bir hava var arkadaşlar. Aşağı yukarı on altı on yedi derece. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Rüzgarın olmadığı, bulutların kapalı, güneşin görmediğimiz bir gün. Ama böyle nemli. Hani Antalya havasına benzer diyorum ya, yazları oluyor diye. Şu anda yaz değil ama gerçekten de müthiş bir nem var. Ben de şöyle bisikletimi aldım elimde. Işıklı Çarşı dediğimiz Zwart Janstraat, Kuzey Rotterdam'da Kuzey Meydanı'na doğru, biliyorsunuz artık o meydanı da biliyorsunuz. Bakın Faslı arkadaşların fırını. Oraya doğru gidiyorum. Oradan Action'a gideceğim. Ufak tefek bir almam gereken bazı ürünler var. Onları alıp oradan devam edeceğiz. Biraz da yağmur yağdı arkadaşlar, bakın. Yarım saatte bayağı bir yağmur indi gökten aşağı. Halbuki üç dört saat evvel tişörtle yürüyordu. Halen tişörtle yürüyor insanlar ama tabii kuru anlamında diyorum yani. Kuru bir hava vardı. Yağmur da yağınca iyice bastı. Buharlaştı olay. Şu güzelliği var yalnız, bakın bu kadar bin bir çeşit yeşilliğin içinde bu yağmur yağınca, tabii ekranda şu anda bakıyorsunuz koku alamıyorsunuz ama burada olup bu kokuyu almanızı isterdim arkadaşlar. Müthiş bir koku. Haftalık kampanya, yani indirime giren ürün, ürünler olaraktan düzenleniyor. Görüyorsunuz. Çoraplar, şampuanlar, mesela Umbro şampuanlar, duş jel bir yirmi dokuz. Ben şuradan bir telefon şarj etme kafası alacağım. Hangisini alsam? Şöyle büyük girişli de küçük girişli bakıyorum. Aradığım bu. Bakın küçük U S B C girişi. Ne kadar diyor? bir doksan dokuz arkadaşlar. Atalım. Burada da böyle evinizde eğer bir şeylerle uğraşıyorsanız, işte silikondur, boya yapmak istiyorsanız onlar var. Ben şuradan yapıştırıcı, yani şu yapışkan mı diyorlar, ne diyorlar ona, paketleme yapıştırıcısı, onlardan alacağım birkaç tane.
yetmiş dokuz kuruş şeffafı, yetmiş beş kuruş şu tipler. Taşınıyor musun diyeceğiniz, yok taşınmıyorum. Bunlar da mumlar, kokulu mumlar, mis gibi kokuyor. Burada da tabaklar, bardaklar işte bakın mesela bir doksan dokuz, bir yirmi iki altlı yemek tabakları bir doksan dokuz. Böyle saklama kapları iki doksan dokuz, büyüğü dört doksan beş, üç litrelik. Değil mi? üç doksan dokuz. Etajer porselenden diyor dört doksan beş. Kurabiye saklayıcı saklıyor. Bu da dört doksan beş. Şekerlik herhalde bir doksan dokuz. Bakın. Çaya şeklini biz verdik diyor. Paşabahçe. Altılısı iki yüz milimlik bardaklar iki doksan dokuz arkadaşlar. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Ama buraya gelmiş ve burada altılısı iki doksan dokuza satılıyor. Mesela böyle kırk tane mum iki altmış dokuz. Lambalar üç doksan sekiz, bir doksan sekiz. Böyle altlıklar doksan dokuz kuruş. Şu şekil var. Mango. Mango ağacının tahtasından yapılmış üç doksan beş. Bu şekilde iki doksan, iki altmış dokuz. Tüm tepsi otuz yedi santim diyor. beş doksan beş. Bu şekilde placemat mı diyorlar bunlara? bir doksan dokuz. Termoslar var. üç doksan dokuz diyor. Tabaklar var. Fiyatları da görüyorsunuz. Bakın zeytinyağı ve sirke saklayıcı bir kırk dokuz. Bıçak seti altılı. Ne diyor? altı doksan beş. Böyle kaşıklar dokuz doksan beş. Çay kaşıkları, tatlı çatalları bir doksan dokuz dördü. Değil mi? Tencereler, küçük tavalar altı doksan beş. Büyük bir tava on iki doksan beş. Büyük tencere sekiz doksan beş. Üçlü set böyle otuz dört doksan beş. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Action böyle bir yer. Yani geldiğiniz zaman Action'den bütün ihtiyaçlarınızı uygun fiyata görürsünüz. Tost makinesi dört, yirmi dört doksan beş. Kahve makinesi on dokuz doksan beş. Bakın patat tenceresi. İşte kettle on dört doksan beş, on yedi doksan beş, sekiz doksan beşe bile kettle var. Yastıklar altı doksan beş, dokuz doksan beş, on altı doksan beş.
Şöyle on dokuz doksan beş dört sezon diyor. Bu kömürü üç kilosu üç kırk beş, üç otuz dokuz. Öyle arkadaşlar, ben yavaş yavaş şöyle çıkacağım. Bakın çocuklar için çizmeler sekiz doksan beş, dokuz doksan beş ayakkabılar, terlikler beş doksan beş, dört kırk dokuz. Böyle. Pijamalar, çocuk pijamaları, şapkalar, tüm elbise mesela damus yörüklüyor böyle. Şu şekilde yazlık yedi doksan beş arkadaşlar. Değil mi? Çeşit çeşit. yedi doksan beş, yedi doksan beş. Böyle terlikler iki doksan dokuz. Hanım terlikleri altı doksan beş, beş doksan beş. Mayolar yedi doksan beş. İç çamaşırları, iç çamaşır, çoraplar, terlikler Umbro yedi altmış dokuz. Öyle arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kasaya doğru gidelim. Bakın arkadaşlar çıktım. Bayağı bir yağmur var. Biraz bekleyeceğim. Elimde çantam. Ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Yoksa biraz ıslanacağız gibi duruyor. Bakın reklamda ne varmış? Bu çocuklar için böyle zitverhoger'dı. Yani oturma yükselticisi. dokuz doksan beş. Yağmur, yağmur, yağmur. Ne dedim daha demin? Yağmur yağdı, durmuştu. Tekrar yağmur yağdı. Birazdan bir daha basar bu yağmur durdu mu? Arkadaşlar ben şimdi bisikletimi alacağım. Bu yağmur durduktan sonra eve doğru gideceğim. Ama ben bu videoyu buradan, bu yağmur da iyice hız-, hızlandı görüyorsunuz. Kapatıyorum arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.